Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün, romantik dönemin önemli yazarlarından biri olan Novalis'in eseri olan Geceye Övgüler, i ele alacağız. Novalis, bu eserinde geceyi, doğayı ve insan düşüncesini öven derinlemesine bir bakış sunuyor. Öncelikle, kim olduğunu bilelim. Novalis, Alman romantizminin önde gelen temsilcilerinden biridir. Asıl adı Friedrich von Hardenberg'tir. on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru yaşamış ve birçok şiir, deneme ve düşünce eseri yazmıştır. Geceye Övgüler, Novalis'in en tanınmış eserlerinden biridir. Bu eser, geceyi sadece fiziksel bir zaman dilimi olarak değil, aynı zamanda metafiziksel bir kavram olarak ele alır. Novalis, geceyi gündüzden daha fazla bir şey olarak görür ve ona derin anlamlar yükler. Geceye Övgüler, gece ile doğa arasındaki ilişkiye dikkat çeker. Novalis, geceyi doğanın yaratıcı güçleriyle ilişkilendirir ve geceyi, doğanın gizemlerinin ortaya çıktığı bir zaman olarak tasvir eder. Bu eser, doğa ile insan arasındaki derin bağlantıyı kutlar. Novalis, eserinde rüyaları ve insan düşüncesini vurgular. Gece, insanın iç dünyasının keşfi için bir fırsattır ve rüyalar, bu iç dünyanın kapılarını aralar. Yazar, geceyi düşüncenin özgürce dolaştığı bir zaman olarak görür. Geceye Övgüler, romantik dönemin ideallerini yansıtır. Novalis, insanın içsel duygularını ve ilahi aşkı vurgular. Gece, insanın Tanrı'ya yaklaşma ve içsel bir aydınlanma zamanı olarak görülür. Geceye Övgüler, doğa, insan düşüncesi ve ilahi aşk gibi derin konuları işleyen bir eserdir. Novalis'in şairane ifadesi ve derin düşünce yapısı, bu eseri unutulmaz kılar. Novalis'in Geceye Övgüler, i, romantik dönemin önemli bir eseri olarak edebiyat tarihinde kendine özgü bir yer bulmuştur. Bu eseri okumak, doğa ve insanın ilişkisi hakkında düşünmek için harika bir fırsattır.